Peki betasına dahil etmişler. Baktım sana gel. Yok, bana gelmemiş. Ben sürekli bakıyorum. C S iki bir ara hacklediler falan. Herkes beta yarışabilir oldu da ben onu bile yakalayamadım. Aga be. Bizi adamdan saymıyorlar Ozim. Gelsin de başlayayım. Evet vallahi ya. Yazın geliyor gerçi ama. Umarım yazın başında gelir de tüm yazı C S iki ile geçirebilirim. Şu an onu istiyorum. Şu an tamamen onu istiyorum. Böyle geçtim bir daha. Az, evet bayağı az kaldı ya aslında. Adamlar böyle tam son aşamalarında duyurdular ya, o çok iyi. Yani ne bileyim geçen sene duyursalardı ve bir sene beklemek zorunda kalsaydık daha zor olacaktı bence. Biz bu arada yayını uzun yap ki videoda uzun olsun komik anlar. Yani bak şimdi sekizde girdik, ben onda bitiririm diye düşünüyorum. iki saat sana yetmiyor mu? Yeter bence sana iki saat. iki saatten de şey çıkar herhalde. iki saatte de iki dakikalık komiklik yaparım herhalde. Yeter mi? Yeter. Tamam. Tamam. Bir yarım saat video bakalım. C S'den konuşayım ve şikayet edeyim. Sonra gideyim ben bir C S oynayalım. En azından oyun oynarken arkada malzeme çıkar. İnşallah. İnşallah malzeme verebilen bir insan mıyım acaba? Bana yeter. Bana yeter. Şöyle alayım mı? Böyle alsam çok fazla kapatmıyorumdur umarım ekranı ya. Dur ya, böyle olursam ekranı kapatırım. Böyle takılın. Evet. Map'leri tanıtıyor. Ateş efekti çok güzel görünüyor bu arada ya. Map'leri üçe ayırmışlar. Sadece güncelleme yaptıkları map'ler var. Değiştirdiği map'ler var. Değiştirdikleri map, onları da gösterecek. Grafikler ışıklandırmayı çok güzel yapmışlar bence ya. Safa çok güzel yapmışlar. Tamam, devam ediyorum o zaman böyle. Işıklandırmayı bayağı geliştirmişler. Çok güzel görünüyor. Ha, Ozi üzerine bir sistem binmesi yapmayacağını iddia etti ama bekliyoruz bakalım. Henüz sistem gereksinimi adı altında hiçbir şey paylaşmadılar. Ki ben aynı sistemde aynı kalitede oynayacağımızı hiç zannetmiyorum. İlla bir ne bileyim bir F P S düşüşü yaratır. G T A baştan farklı yok grafikleri. Bunu söylemem bile Rockstar'ın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. G T A beş iki bin on üç yapımı. Yani günce-, güncelledikleri map'ler var.
Her şey grafikler optimize bir güncelleme olacak. İnşallah. İnşallah. Zaten oyun yeni çıkmak yerine update olarak çıkar. Evet evet yeni bir oyun çıkmayacak. O yani zaten yeni oyun çıkartmalar gereksiz risk almak olurdu. Çünkü ilk oyun, yani ilk oyun diyorum. C S G O'nun Steam pazarında da çok büyük bir payı var. Şimdi yeni bir oyun çıkarsalar ben daha atıyorum iki gün önce üç bin liralık A kırk yedi skin aldım mesela. E ne oldu o? Yeni oyun çıktı, elinde patladı. Bir anda fiyatlar dibe düşecek falan. Ona o riske hiç girmezler. O yüzden güncelleme olarak yayınlamaları çok mantıklıydı. Aynen aynen C S iki üç diye devam ederler. C S G O bitmez. Adamlar güzel para kuruyorlar. Niye bitirsinler? İşte bir ara tahtı Valorant'a kaybediyordu. Bunu yayınladılar. <laughs> Senin gibi bütün Valorant oyuncuları C S'ye kaymaya başladı galiba. İtalya. Favori maplerinden. Ben mecburiyetten Mala'ya kaydım. C S bir ara gerçekten bitti. Tüm arkadaşlarını da bıraktıydı. Yani olabilir. Seriyi ekmekle banıyorlar. Evet. Map'ler çok iyi yazmak istedi galiba. Sansürlendi orası ama. <laughs> Evet, bütün C S'yi yiyorlar şu anda ya. C S G O'da manyak kar elde ediyorlar. Abi, çok güzel görünüyor bu arada ya. Güncellemeyle çok güzel görünmüşler bu arada ya. Suma bakacağım, şuna bakacağım şuna. Bu tick rate. Ee, tıklama şeyine bakıyorlar. Aynen. Şu an Source birdekini görüyorsunuz. Source birin tıklamasına bakıyorlar. Subtick muhabbeti çok çok daha iyi olmuş. Evet baya. Bak direkt Source ikide şak diye kaldırdılar şeyi. Rate'i gördün mü?
Konuda Vodafone onunla geçti. Bu tick rate muhabbetiyle evet geçmiş olabilirler. Aa, şi- şimdi, şimdi en sevdiğime geçiyorum video olarak. GameSpot'un yayınladığı üçüncü video. Sis bombaları. Abi sis bombalarına bildiğin fizik eklemişler sis bombasına. Bak bak bak. Bak burada da şeyini gösteriyorlar. Tasarlamasını gösteriyorlar. üç boyutlu şekilde fizik ekleyecek şekilde yapmışlar. Önünde bir kutu olduğunda o kutuyu algılıyor. O kutunun olduğu yöne doğru ş- şey yapıyor. O kutunun arkasına geçmiyor. Ekledikleri fiziğe bak. Etrafındaki şeylere göre şekil alıyor. Bak bak burada. Direkt attığı yerin şeklini alıyor. Şu da çok iyi. Gerçi şimdi şöyle bir şey var. Beta'yı oynamadım ama oynayanlardan izlediğim kadarıyla söyleyebiliyorum bunu. Bu sıkmanın etkisiyle sisin dağılmasının bu kadar fazla olmadığını söylüyorlar. Yani şurada baksana, adam görünecek kadar sis dağıldı. Bu oyunda dezavantaj yaratacağı için sıkan kişiye de dezavantaj yaratacak bu arada bu durum belli ki. Çünkü o sıktığında ben direkt nereden sıktığını ve kimi sıktığını görüyorum. Bunu biraz düşürdüler galiba. Düşürecekler galiba. Bilinmeyen havale hoş geldin. Ab- Şu, şu olay başta olayı yanlış anladığım için benim bayağı sinirimi bozmuştu. Bombayı atıyorsun ve sis yok oluyor. Meğersem sis yok olmuyormuş. Havale hoş geldin. Meğersem sis yok olmuyormuş. Sadece kısa bir süreliğine dağılıyor, sonra geri toplanıyor. Beta iz- şey izleyince gördüm onu. Bu güzel. Sis direkt dağılsaydı harbiden oyun mekaniklerini bozuyordu çünkü. Bu artık bir sisi de taktiksel bir şeye dönüştürmeye çalışmışlar ve ta- taktiksel bir şey oldu. Sisi attın, sonra el bombası attın, patladı, üç saniye girdin, adamlara baktın, geri çıktın. Ya da sıktın, vurdun, geri çıktın. Taktik. Ki çok güzel taktikler yapılır bununla. Evet, fragmanlar bu kadardı. üç tane yayınladı galiba zaten. Başka şey yayınlamadı.